Kurabiye için 3 tane yumurtanın sarısını kırıyoruz. 1 bardak pudra şekeri,
Yani o şişko adam gibi geçiyor böyle.
1 paket hamur kabartma tozu, 1 kutu tereyağı,
Nerede şimdi tamam.
Dur şimdi de.
1 çay kaşığı karbonatın üzerine birazcık limon sıkıyoruz. Bu malzemeleri iyicene yoğurduktan sonra alabildiğin kadar da un koyuyoruz. Karışım kulak memesi yumuşaklığında olacak. Bir tane portakal ya da limon kabuğunun rendesini koyuyoruz. Daha sonra bunları şekil vereceğiz. Güzelce yoğurduktan sonra bir 100-150 gram kadar fındığı birazcık eziyoruz. Çok toz gibi olmayacak. Dişe gelecek şekilde fındığı ezeceğiz. Yumurtanın beyazına batırıp fındığı da üstüne süreceğiz. Yumurtanın beyazına fındığa batırıp bu şekilde diziyoruz. Hepsini kurabiyeleri yaptık. Isıtılmış fırında 175 derecede en fazla 15 dakika pişireceğiz. Öyle kıpkırmızı olmayacak, beyaz olarak çıkartacağız. Fırından çıkardık. Şöyle çok hafif pembeleşince pişmiş oluyor. Biraz soğumasını bekleyip servis yapacağız.